Herkese merhaba, ben Şenol. Heroes of the Storm'un ilk bölümüne hoş geldiniz. İlk bölüm olduğu için kısaca ilk başta oyunu tanıtmak istiyorum. Genel olarak LoL tarzında diyebilirim bilmeyenler için. <laughs> Tepeden görüntü, hero'larla 5'e 5 kapışma, çoğunlukla koridorlar üzerinden. Çoğunlukla değil, ya 2 ya 3 koridor üzerinden ama haritaların içinde ekstra özellikler de var. Oyunları oynadıkça onları ancak gösterebilirim. Hani buradan tarif etmesi zor olur. Onun dışında hero'ları şöyle hızlıca göstereyim. 60, bir dakika. Collection'dan hemen bakabilirim. 65 Heroes yazıyor. 65. Bende de 35 tanesi varmış. Zamanla level kastıkça kutu veriyor. Kutuların içinden çıkabiliyor. Onun dışında kendiniz satın alabiliyorsunuz. Mesela atıyorum Diva yeni geldi, en pahalısı 15.000 gold ki gold'u da en iyi bir şekilde günlük görevler var. 3 güne kadar görevleri saklayabiliyor. 4. gün mesela şu 3 görevi yapmadığı zaman bir tane siliniyor. Yeni görev geliyor ama 3 günlük görev burada hazır halde sizi sürekli olarak bekliyor. Görevler ne oluyor? Mesela 3 tane oyun kazan diyor. 8 tane oyun oyna diyor. 2 tane StarCraft Heroes'uyla oyna diyor vesaire. Ana para gelirleri buralar. Ekstra bir de karakterleri 5 levele ki şurada en yakın olanları gösteriyor çoğunlukla. 5 levele getirdiğiniz zaman ki her hero'nun kendi leveli de var. Oynadıkça o hero'yla ona level geliyor. 5 level yapınca ekstra bir de 500 gold mu veriyor? Aynen. Ya para geliri fena değil. Şu an bende mesela 24.000 gold var. Ne alacağıma tam bir karar veremediğim için şu anlık bekletiyorum. Hero'ları hepsini tek tek şu anda tek bir videoda tanıtmanın pek bir imkanı yok. Oyunları oynadıkça gösteririm. Genel olarak şuradan hemen göstereyim hero'ların. Burada direkt görüntüsü görünebiliyor. Warrior yani tank olarak söyleyebilirsiniz. İkinci Assassin şeyde ne olarak geçiyor rolde? Damage olarak yani hani hasar veren. Ki bunlar melee ranged olarak birbirinden ayrılıyor. Mesela hemen şuradan şöyle bir tanesini seçeyim. Bu caster yani spell atan arkadaş. Büyü atıyor. Ranged Assassin olarak geçiyor. Ama mesela Ranged, Ranged, Ranged. Aha, benim çoğunlukla oynadığım 12 level. Illidan. Bu da melee Assassin. Hani Assassinler, Damage'ler de arasında ikiye ayrılıyor. Melee Ranged diye. Ondan sonra support bölümümüz var. Çoğunlukla kimsenin almak istemediği ama bu oyunda kesinlikle zevkli. Ben de açık olanlar zaten tepede direkt çıkıyorlar. Neler açıksa. Şunlar bende açık değil ama oynamışım. He, haftalık çünkü ücretsiz kısımları var. Neyse. Support bölümü. Support bölümünde nelerimiz varmış? Lily var ki çok kral healer. Tyrande var. Daha çok stealth'leri gösterme amaçlı vesaire. Uther var. Stun'ı olan ama üstüne heal da atan. Onun dışında mesela milleti bufflayan, hani millete özellik veren, milleti güçlendiren tarzda supportlar var. Şu arkadaş mesela millete shield atan, hani farklı farklı supportlar da var. Supportlar da içinde bayağı bir ayrılıyor.
Son olarak da specialist dediğimiz ki bu arkadaşların kendine ait özellikleri var. Çoğunlukla kuleleri, binaları yıkmaya yönelik oluyor. Ama onun dışında mesela orman bunda da var. Ormanları elde ettiğiniz zaman, öldürdüğünüz zaman ufak bir alan açılıyor. Alanın içinde kim duruyorsa, hangi gruptan insanlar duruyorsa atıyorum 3 saniye sonra o alan sizin oluyor ve orada öldürdüğünüz yaratıklar koridora inip sizinle birlikte koridoru ilerletiyor. Hemen hemen her oyunda var galiba, değil mi? Olmayan harita var mı bilmiyorum. Şu anda 7 tane mi ne harita olması lazım. İlk çıktığında ben bir süre oynadım. Ondan sonra bıraktım. 1,5 senedir falan oynamıyordum. 2 hafta önce falan tekrar başladım ki bu ben oynadığımda hero sayısı 20 küsürdü. Şu an 65 olmuş maşallah. Tekrar oyuna başladığım gibi bayağı bir level verdi. Onlarla birlikte hero'ları falan verdi ki galiba bu ayın sonu mu? Emin değilim. Collection'dan gösteriyor mu? Feature. 20'lik ücretsiz paketi vardı. Yalan olmasın, bu ay sonu bitiyor galiba. Bu ay derken de ben Mayıs'ın sonundayım tam şu an çekerken. Siz Haziran'ın <laughs> başında görebilirsiniz. Sonuç olarak 20 tane hero ücretsiz olayı geçmiş olabilir. Onun için kusura bakmayın, belki biraz daha önce çeksem daha iyi olurdu. Neyse, şu an benim arkadaşlar oynuyor zaten. Onların oyunu bittiği zaman onlarla birlikte 5'te olarak gireceğiz. Hangi harita gelir hiçbir fikrim yok. Haritayı kendi tamamen random veriyor ki şu anda quick match giriyoruz. Ranked olayı da var. Daha öncesinde Ranked oynuyordum. Şu anda sezon sıfırlandı. Tekrar başlamanın üstüne Ranked'a girmedim. Çünkü hala bilmediğim hero'lar var. Onun için şimdilik beklemediğim. Bakalım şimdi onlarda ne eksikse ona göre artık tank mı alırım, assassin mi alırım, support mu alırım. Specialist olmasa da olur. İlla şart olan bir şey değil ama olsa ekstra özellikleri var. Ama işte ekstra eksileri de olabiliyor. Oyunda gösteririm onların hepsini. Onun dışında şu anda başlangıçta göstermem gereken Collections bölümünde şimdi hero'larımız var. Her zaman olduğu gibi hero'ların skinleri de var. Skinler de tekrardan level atladıkça gelen kutulardan da çıkabiliyor. Siz kendiniz satın da alabiliyorsunuz. Satın almanın yöntemleri, hero'lar parayla alınmıyor. Ya oyunun içinde çıkan şu şartlardan alınıyor veyahut da sizin satın aldığınız, parayla satın alınan her oyunda olduğu gibi gemlerle alınabiliyor. Ki ben mesela bu gemi hiç satın almadım. Kendi 1000 hediye etti. 300'ü de kutulardan çıkan hero'lar bende olduğu için hero'nun parasını bana verdi. Tam olarak ücretin değil. Normalde atıyorum bir hero'yu 500'e satıyorsa tutup bana 50 veriyor. Çünkü <laughs> standart oyunlar. Yapacak bir şey yok ona. Yani oralardan da size parayla satın alınan gem gelebiliyor. Bu oyunda bildiğim kadarıyla LoL'da da öyle. Parayla hiçbir şekilde kuvvetlenme diye bir şey yok. Yani pay to win diye dalga geçiyorlar yani. Parayı basıp güçlendim diye bir olay yok. Sadece parayla ekstra hero açabilirsiniz. Hatta hero'lar açılıyor mu? Tabii gemler. Parayla oluyor. Parayla hero da açabilirsiniz veyahut da oyun içinde kasarak yapabilirsiniz. Sadece skinleri oyun içinden kasarak elde etmek biraz zor. O da hepsi için değil galiba. Tabii şunlar 100 falan istiyor mesela, gayet ucuz. Legendary'ler pahalı. 1600 bayağı pahalı. Bir miktarda şeyim de varmış benim. Üstünde durduğum zaman göstereyim mi ne kadar skin?
9'da 1. Ha, tek tek gösteriyor. 9'da 3 de tamamını göstermiyor. Onun dışında binekler var oyunda. Bineklere binerek bir yerden bir yere gidiyorsunuz. 2-3 saniyede bine cast ederek alıyor. Combat dışında biniyorsunuz. Bir kere size herhangi biri dokunduğu zaman binekten düşüyorsunuz. Çok değişik güzel binekler var ki bende de bir miktar var. Şu anda bende olanlar neler? Tikli olan. Normal atlardan aman aman bir şey yok. İşte Demonic Phantom falan var. Ki daha çok eski Blizzard oyunlarından mesela ben Diablo'da oynadım. Ben de Diablo'nun standartı da var. Ek paketi de var. World of Warcraft'ın 5 paketi de var. Onun dışında ne oynadım? Overwatch'ı yeni aldım. Daha Overwatch'tan bir şey gelmedi galiba. Şu anda girdim. Olsaydı verirdi ki daha Overwatch'a da siftahım yok. Girmedim. Daha yeni yükledim. Girecek vakit bulamadım. İlk başta dedim bunun bir tane videosunu yapayım. Ekstra binekler dediğim gibi zamanla hepsini ki özellikle canlı yayına gelenler orada görür zaten. Değiştire değiştire kullanıyorum. Her karaktere istediğin bineği ayarlayabiliyorsun. Ormanı aldıktan sonra ormanın yerine işte belli bir süre çünkü spawn olmuyor onlar. Atıyorum ormanı aldınız, sizinle birlikte koridora önde ilerlediniz. Orman 3 dakika 5 dakika sonra 3 dakika 2 dakika falan oluyor. 5 dakika değil de belli bir süre sonra tekrardan canlanıyor. O arada canlanmadan bu bayrak orada oluyor. Hani sizin oraya aldığınız gözüksün diye. Spreyler istediğiniz yere işaretleyebiliyorsunuz. Bunlar da oyunda zamanla şeyden kutulardan geliyor. Anons <laughs> seslerini değiştirebiliyorsunuz. Şuradan bütün karakterler ayrı şekilde var. Emojiler yazılarda ekstra şeyler veriyor. İstediğiniz şekli koyabiliyorsunuz. Patriots'te sağ üstteki levelin olduğu, yani sizin resminiz diyebilirim. Ambleminizi falan ekstra bir şey koyamıyorsun bildiğim kadarıyla. Buradan her türlü seçmek zorundasın. 188 levelim. <laughs> Bayağı level. Hoş var, 900 falan var. Gördüm yani 900 level var. Ama çoğunluğu eskiden kalma. 140-150'ye kadar tahminim ilk çıktığında oynadığım leveli tamamen olay değiştiğinde 2 hafta önce girdiğimde direkt otomatik verdi. Onunla birlikte bir ton kutu verdi vesaire vesaire. Buradan ekstra her şeyinizi görebiliyorsunuz. Neler yaparsanız ne alırsınız işte Rare Chest'te 2 level sonra bir tane ekstra Rare Chest verecekmiş. İşte bu kadar 12 level sonra Epic Chest verecekmiş. 12 level sonra 150 tane daha gem veriyormuş. Güzel, güzel. Summary'de en fazla hangi karakterle? En fazla Muradin'le tank bu. 37 Illidan oynamışım. İkinci Assassin bu. Melee Assassin. Valla Ranged Assassin, Lily de Support. Çoğunlukla bunlarla oynamışım ki eski zaman bunlar. Yeni zamanda yeni gelen hero'larla daha bu kadar oynayamadığım için daha onlar üst sıraya çıkmadı. Burada nelerimiz var başka? Player Hero 2 yıl. 2 yıl. Evet, tam 2 yıl olmuş. Aynen 2 yıl öncesinde oynamışım. Toplamda 175 oyun kazanmışım. Oyun kazanma historisinde yüzde olarak falan da yazıyordu galiba. Buralarda bir yerlerde yazması lazım. Emin değilim. En fazla nelerle oynadığın, hangilerinin kaç karakter, kaç level yaptığın vesaire vesaire. Son maçların. Uf, son 4 maçı kaybetmişim. Bir kazancım var, 2 kaybetmişim, 2 kazanmışım, 2 kaybetmişim, 2 kazan, 1 kaybet vesaire vesaire.
Evet, şimdilik bu kadar diyelim. Bizimkiler oyunu bittiği zaman onlarla birlikte bir oyuna gireceğim şimdi. Bakalım hangi harita gelir, ne karakteri alırım o zaman seçerim. Çünkü dediğim gibi diğer kişilerin ne seçtiğine göre şeyleri ayarlamak lazım. Çoğunluk olarak bir tane tank, bir tane support, 3 DPS veya 2 DPS bir neydi o? Specialist almak daha mantıklı olabiliyor. Tabii karşıya geleceğini şu anda göremiyoruz çünkü quick maç bu. Ranked maçlarda karşıya da görüyorsun bildiğim kadarıyla. Rank sistemini tam ne kadar değiştirdiler bilmiyorum. İleri doğru ranked'lara da gireceğim. Ve artı tekrardan hatırlatayım. Haziran 1'inden itibaren canlı yayınlara Twitch'te başlıyorum. Twitch olduğunu söylemeyi hep unutuyorum. Çünkü hani canlı yayın deyince hep aklıma Twitch geliyor. Neyse. Haziran 1'den itibaren, Perşembe gününden itibaren canlı yayınlara başlıyorum. Pazartesi, Salı, Perşembe, Cumaları canlı yayın olacak. Akşam şu anda Ramazan dolayısıyla 9.30 civarında başlıyorum. 9.30 işte 5-10 dakika geçebilir. Yani tam 9.30 olarak özellikle söz vermek istemiyorum. Çünkü olabilir. Daha yeni başladığım için tam zamanımı oturtamayabilirim. Upload, render falan yetişmeyebilir. 10 dakika kala da tutup render'ı iptal edip 2 saatlik render'ı yayına muhtemelen hemen dalayım diye şey yapmam. Pazartesi, Salı, Perşembe, Cuma saat 9.30'da canlı yayınlara başlıyorum. Gece kaça kadar sürer emin değilim. Muhtemelen sahura yakın 2-3'ü falan bulabilir. Bilmiyorum, o anki duruma göre, ortama göre. Twitch'te hepinizi bekliyorum.
Bizdeki scanner vardı ya akrep. Böyle onun gibi.
<laughs> İliğini kuruttu adam. Ben gidiyorum buradan ya. Yo, yukarı mı aşağı mı? Aşağıda 2, ben yukarı gideceğim tabii. Yardım edeyim bizimkinin. Ayısını kesiyorlar ortada. Biraz daha durursa ayı.
Ne kesiyor onlar ya? Ne kesiyor onlar ya?
Bak şimdi. Olmadı. Tamam, pardon, özür diliyorum.
In process.
Çünkü burayı görüyorlar bunlar.
Selami bize vuruyor sana ya. Şşş.
Nükleerler sizin tarafta çıktı. Orta ve aşağısı.
Warheads available.
Nükleerleri aldım.
Orta ve aşağı.
Now.
Aşağı hazırız.
Ben de aşağı doğru geliyorum.
Selamicim beni ısırdılar.
Aldın mı?
Aldım aldım.
Select a talent.
Aşağı yardıma gerek yok herhalde değil mi?
Ne oluyor?
Ben de anlamadım. Şuraları yıkayayım.
Select a talent.
Bir dur yerinde be kanki. Tamamen tahmin üzerine hareket etmeye başladı.
Deh.
Sorry about this.
Niye o kadar bekledin? <laughs> Göz göre göre.
Duracak bir şey mi yoktu? Vurayım mı vurmayayım mı diye karar veremedim.
So much left to be done.
Sen kilitleneceğim mi buraya?
Aşağı iki support geldi.
Kilitlenmeyeceğim buraya. Merhaba.
Here we go. Haven't I done this before?
Şurada bulur muyum? Olmadı.
Select a talent. Vital signs negative.
Uf. <laughs>
Böyle biraz oturdu ona.
We work well together.
Let's get moving.
Breath. Damage more in the center. Mana cost. İstemez.
That's right. Magnificent.
Talent'e bak. Mana cost'unu %50 düşürüyor ama damage'ini de %25 düşürüyor. Yerim öyle işi.
Moving. Here we go.
Select a talent.
Şimdi şu alttaki kamp alsak ya. Ha?
Alalım. Onların o taraf. Ha, bizim taraf.
Aşağısı 3.
Ha.
İşaretlisin o haritada.
Let's recruit some mercenaries.
Yes, that's right.
Benim bir tane spellim vuruyor ama.
Orta orta.
I'm more powerful than
Sen burayı kesersin hacı, ben ortaya gidiyorum. Slow'a vereyim ultiyi de.
Oh no, I'm late.
Ortada değil, ortada ne var?
İki kişi geldi kesti git.
Ha.
Aşağısı 5.
The time stream won't repair itself. This way again?
Aha bomba burada çıktı.
Or is it the first time?
Bir tanesi de burada çıktı. Bana bırakırlar mı? Hayırlısı. Oha yalnız hepsi aşağıda oğlum. Dördü aşağıdan yardırıyorlar. Neyse biz buraları alalım diyeceğim de aşağıdan da iki tane alacak götler ya. Şurayı bir deneyeyim bakayım.
Ya Sylvanas'a geldiler. Kapıyı mapıyı tuttular ya.
Time to take things into my own hands.
Abi bence aşağıya gitmemiz lazım.
Gidiyorum gidiyorum. Şu ultiyi atar atmaz. Gidiyorum. Nükleeri. Tamam, gerisini hallederler. Toplanalım abi aşağıda.
Ben de
Full aşağıdalar. Evet, nükleerleri de alıp alıp getiriyor değil mi İledi'nin? Aynen.
Aynen. Bir tanesi bir tane daha gelecek.
Haven't I done this before?
Gitme.
Hoppa benim mekana. Oo.
Bize mi attı yani o ulti şeyi manyak?
Hı.
I could rely on you.
Allah akıl fikir versin.
Fort destruction complete.
Şş, kuleye dikkat, kuleye dikkat, bize vuruyor.
A talent.
Ölmez abi. Heh, öldü lan.
Elimination complete.
Güzel. Evet.
Celerin zehrinden arkadaki kule yıkıldı.
Oh, you've undone my wounds. Thank you. All right.
Bu neyin erkekliği ya?
Enemy hero terminated.
Aa, kötü oldu, kötü oldu, kötü oldu. Bir dakika. Şöyle bir slow verelim abimize. Ölmedi.
Confirm. Fort eliminated.
Benim hiç manam kalmadı.
Elimination complete.
Çıkalım.
Benim de abi.
Oh, your time just ran out.
Killing spree.
Tamam Efe'cim görüşürüz. Efe'nin selam var size.
Aleykümselam.
Of course.
<laughs> Ben yana gitsen.
Time to take things into my own hands.
Onu bir son var ya.
Tamam da çok durmuyor, durmuyor. Göt durmuyor. Bak orada olduğunu zannettim mesela. Alakası yokmuş. Müzik çalıyor, uzuyor. Manyak.
W değiştiriyor.
Çıstak çıstak yapıyor.
Şey veriyor. Monster yani.
Tamam işte müzik çalıyor. <laughs> Tıp tıs tıp tıs bir şeyler yapıyor. Uzuyor.
So much left to be done.
Kimse var mı burada? Bunları ben kesemem. Gelin burayı keselim.
Keseriz keseriz.
Oo bak bizimki burada. Gel lan yanıma gel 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 bir. Darlama, bırak onu. Şuna bir yakalansa. Aha. Aa şeyim yok, spelim yok. Lan. Tam şeye atmıştım ya.
Haven't I done this before?
İsmetini tüküreyim.
Cihan'ın yanına gidiyorum yukarı.
Alacak orman sağ üstte var, en üstte var.
And won't repair itself.
İbne attı. Ne yaptı etti? Attı.
Of course.
Tam da alayı orada oğlum adamların.
Atmadı atmadı.
Atamadı.
Adamların alayı orada.
Öldürün lan. <laughs> Mişa bırakma lan Mişa. Mişa önünü
Dur dur dur. Yok yok, size gidecek yer yok kanki. Oba. Ulan o ölmedi.
Everything worked out.
Tuttu mu? Tutmadı.
Select a talent.
Yetişmedi. Kapat kapat.
Ne oldu? Attı mı onu bir yere ya?
Yok.
Adamlar da gözüküyor hala sağ altta haritada. Haritanın altında gözüküyor hacı.
Şu boss'u ne yapabilir lan? Bu yapabilir. Boss'u öldürebilir mi lan bu?
Şuraya alaydık ya.
Sen ne yaptın ya?
Now's the perfect time for some mercenary friends.
Canı hiç gitmiyor ya o yüzden.
Here we go.
İşte normal spellim de hiç vurmuyor ki abi.
So much left to be done.
Ben bununla boss'u öldürürüm lan.
I expect no
Bakayım.
Tek başına.
less than total.
Ortaya bir ninjalık yapabilecek miyim? Şuradan doğru. Yerse güzel olur.
Nükleerci aşağıda şeyde.
This way again?
Sylvanas'ta.
Or
Olmadı. <laughs> Tamam. Tuzağı fark etmeyecek.
Nerede aşağıda?
Alttaki boss'u da alacağım şimdi.
Şunu mu diyorsun?
now's the perfect time for some mercenary friends.
He. Tek başına boss alıyor bu ya. Yani bu boss'u alıyor özellikle. Ayının canı hiç gitmiyor. Attığı şeylerden de ben kendim kaçıyorum.
That's right.
Heal diyorsun kendine.
He.
Yok bu. Camış'ın health'i o kadar gitmiyor. Ne yaptı lan bana o? Kör oldum, göremiyorum. Aha.
Adamlar geldi.
Aa, yer mi? Yedi. Yedi yedi. Oğlum healer'larını gör. Kaçamadım.
Killing spree has ended.
Healer'ım var ya, bir kutu health'i kaldı kalmamıştı orada. Oh. Ve öldü healer ha. Çok gaza geliyor salak. O kadar şey yapmasa, biraz adam gibi oynasa.
Got him anyway.
Combat bitti, bizimki unkillable oldu.
Boss.
Görmedim sanma. <laughs> Hı. Aha.
Ne mi diyorsun lan?
Nükleer. Troll sen değilsin ki oğlum şey. Berk.
Ha şeydi.
Aha.
Ben de ultiyi yanlış attım.
<laughs>
I know.
O unkillable oldu. Tepeye ben gidiyorum.
I still hate it.
Bu ne ya?
Oğlum şeyleri alın.
Boss atıyormuş ya. Oğlum
Gençler. Aşağıda biri gitsin.
Tamam ben sağdakini aldım.
ben aşağı gidiyorum tamam.
İridium'u engelliyorum.
Solda Illusion var.
Yes, that's right.
Hep beraber bir tarafa toplanalım ondan sonra. Mesela.
Yukarı yukarı.
Gelin benim yanıma.
Yukarı ben geldim.
Buradakiler beni dövdü.
<laughs> Buradakiler beni değil.
Bir tanesini çıkardım ama.
Let's get moving.
Bakalım attıracaklar mı? Sıkıntı yok.
The time stream won't repair itself.
Ben de atayım mı? Gerek var mı bu kadar ya?
Yok yok, gerek yok ya.
Yes!
Bak hatta şunu.
Çıkar nasıl olsa ya.
Ulan o kadar.
Bizimkiler kapıya atıyorlar.
Enemy key
Şuna da bir tane şey.
Knew I could rely on you.
Heh. Yıkıldı. Orta kaldı sadece. Ortaya atın abi.
This way again? Or...
Boss nerede? Boss.
Tamam.
All right, now
Öldüremedim lan.
Boss vuruyor.
this one.
Öldürmüşüm lan Lili'ni. Yok.
Arkamızdan geldi. Arkamızdan geldi. Çarkına sıçtım. Hop.
Aşağıya bak.
<laughs> Tam oturdu.
Boş biraz.
Gelmeyin. Gelmeyin. İstemiyorum.
Allah koy.
Bak nereye geldi.
Geldim. Ona da geldim.
Ve oturdu. <laughs> İyi oturdu.
Penta geliyor.
Alayı ölü. Ona ver gitsin ya.
I've done this before.
Ortayı patlatamadık değil mi ya? Orta kaldı. Arkadan gidelim. Şeyi telleyelim.
Alırız ya.
<laughs> Can ormanda. Tankımız ayıyla birlikte takılıyorlar orada.
Baksana oğlum, ayının canı hiç gitmiyor lan.
Tam da işte çok yavaş kesiyor hacı.
Yavaş yavaş boss bile kesiyor.
Ortayı yıkayalım.
Done this before. Here we go.
Ortayı da indirdik mi kalmıyor bir yerlere. Oturmadı mı? Ne oluyor ulan?
Here we go. I knew I could rely on you.
You have eliminated.
Bu da GG.
Bakalım çarşamba vereceğim bu çarşı.
Her yerini parçaladık adamların.
Elimination complete.
Hoppa. Yetişmedi. Duptus duptus çalıyor abi. Duraydın ya orada. Ulan metamorfoz keseydik seni. Oturur mu? Oba.
Beni de attım lan. <laughs>
Kapıdan çıkana üflerim.
Şu an kapının oraya bir tane atsana bak girecek buraya.
Ben buradayım zaten oğlum, görmüyor musun? Slow da koydum oraya. Bokunu çıkartayım.
Oyunu bitirin lan artık. Öldüm artık.
Oo öldüm lan. Daha bu bana vuruyor. Kanki biriniz yakalanın şuna. Ha öldük ha. Vallahi öldük. <laughs> Kim kurtaracak beni?
Cooldown gelmedi ha.
Kimse kurtaramaz. Ulan ben ne bileyim taş her türlü patlar dedim ha. Hiç dikkat etmedim.
But it happens.
3 kare. Patlıyor zaten yine. Sylvanas durdurdu onları. Vurun lan. Vurun. Olay Sylvanas ha. Bak durdurdu kaşar.
Ya reis bütün kulelerimiz duruyor.
Şöyle şöyle.
Yani ağır ezmişiz adamları.
Evet o biraz öyle olmuş. Niyeyse. Aşağıdaki kuleye bir miktar zarar vermişler. Üsttekinin kapılar yıkık. Üsttekine dokunmamışlar.
O da 5 kişi geldiler ha aşağıya. 5 kişi geldiler aşağıya.
Nükleerle bitirelim ya. Tabii canlanabilirsek de abi. Herkes köyünde.
Hadi.
Nükleer shield'i alacak daha.
Bir tanesini aldılar. Aşağıdaki duruyor hala. Ona da Illidan gidiyor.
Adını deneyeceğim ki kesmeyi.
İbneye bak ya, beni mi takip ediyorsun lan?
Wasn't supposed to happen.
Ya bayağı boss'a tek... <laughs> Manyak mısın oğlum ya?
Adam achievement deniyor resmen ya.
Vallahi sabahtan beri tankımız ormanda.
Oğlum kestim az önce lan.
<laughs>
Kesmedin abi, sen yanındaki adamı görmüyor musun?
Abi bak kesiyorum bak. Görebiliyor musun?
Tamam da demin sen tek kesmedin, yanında adam vardı.
Demin de kesiyordum. Selami geldi ama gelmeseydi gene kesiyordum.
Tamam olabilir ama
Tabii muhtemelen bayağı uzun sürer. Aşağıdan Illidan geliyor.
vakit kaybediyor.
Hakan bitirmeye mi gidiyorsun? Armoru var acı, bitmez o.
He. Armorunu alacağım şimdi.
Oh no, I'm late.
Aldı mı? Almadı.
Time stream won't repair itself.
<laughs> Kapıdan girebildiklerini düşündüler.
Olmadı, olmadı.
Şunu alırsan ama olabilir. Aha. Oh. <laughs> Hop. Of. Acıdım lan herife. Vallahi acıdım.
Wait. Isn't that supposed to be the tough one?
What up? Ve
Again?
Vallahi gitti oyun.
oba. Ulan. Bana kalmadı. Neyse GG. Artık. Vurayım buraya ben. Bir tane vurayım buraya. Ayıptır. Tamam bir tane vurdum.
Geçen tekme atıyoruz yine.
<laughs> Güzel oldu, güzel maç. Fena değildi.
Nuclear stockpile primed.
<laughs> En sonuncusu da oradan çıktı. E neyse ben de öyleyim bari.
<laughs> Adamlar kötüydü ama ya. Geçmiş olsun.
6 oldu.
Bak sen boz kes ama <laughs> hiçbir şey vermez.
Oh. Neyse bölümü bu kadar yeter şimdilik ya.
Ayının
Bayağı kısmetimize. Bugün 3. oyunumuz 2'dir. Bayağı bizi bayağı derken bu kadar pataklamıyorlar ama pataklıyorlardı.
Mesela Murad'ın alsaydı hiç ormana falan girmezdik kardeşim.
Bugünlük de bu kadar diyelim. Ben daha devam ederim tabii de hepsini kaydedemem.
Ayı aldı, tanklayamadı. Ben de size.
<laughs> Bugünlük de bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Ayının canı hiç gitmiyor. 0'a 0.
Beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.